Bugünkü videomuzda Uğur Böceği ile Kara Kedi sezonunda Enes'le beraber P K X D oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben arkadaşlar Ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi dev robota giriyoruz. Evet arkadaşlar.
İkimiz de geldik.
Şimdi gidiyoruz.
Birazdan oynayalım mı?
Enes dur, bir, bir şey oldu bana. He tamam.
Lan girelim mi hadi?
Tamam tamam.
Lan
Hayır, o oyuna girdik. Geçenki videomuzda girmiştik arkadaşlar Crazy Run'a. Buna da girmiştik değil mi? Freezing Fun'a. Evet.
Buna girmedik.
Yok. Evet, buna girmemiştik. Batman'la oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi oynayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz birazcık daha uzun olacak böyle galiba. Neyse, oynamaya başlayalım arkadaşlar.
Ben de oynamaya başlıyorum.
Birinci dakikamızı doldurmuşuz arkadaşlar. Allah Allah.
Aa, köpeklerimiz gitti. Bana sayacağız.
Hayır, geyik sayacağız.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Arkadaşlar Enes sanki biraz fazla bastı ama neyse. Evet arkadaşlar, ve bu turun kazananı benmiş.
Hayır, ben olmak istiyordum.
Olsun olsun. Hadi.
Tilki sayacağız. Yani köpek.
Evet. Hayır, tilki sayacağız. Ama doğru söylüyorsun.
<laughs>
Tilki de bir köpek türüdür.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş, on altı, on yedi.
Evet arkadaşlar, ve gene ben kazandım.
Ya ben kazandım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Panda sayacağız yani köpek.
Panda sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Tövbe tövbe. Nasıl saydın sen?
<laughs>
Aa, ben yirmi beş saydım.
Yok, yirmi dört saniye.
<laughs> Kaybetti.
Olsun olsun, gene para alıyorum.
Zaten ben de kazanayım. Bak bende de kral tacı var çünkü.
Tamam. Şimdi paralarımızı alacağız.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bizim için geçen videoda söylediğimiz gibi bizim için destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun?
Ben buna girdim.
Hayır hayır, ona girmeyeceğiz. Onu oynadık.
Allah.
Çabuk çarpıya tıkla.
Ben,
Girersin. Ha tam girmemişsin. Arkadaşlar şimdi birazcık bunlarda zıplayalım.
ben de zıplayacağım ya.
Birazcık da buna bineceğim arkadaşlar. Çok tatlı.
Neye bindin?
<laughs> Mini bir araba. Evet arkadaşlar, şimdi at sürüyorum.
Ya sen ne yapıyorsun?
Dert dedim.
Bak ben de ne yapıyorum şimdi. Bak.
Arkadaşlar.
Bak. Bana bak.
Tamam.
Hayır hayır orada. Orada bak.
Tamam, bakamıyorum ama ben. Hadi Enes sen.
Ben de oraya geleceğim. Yanında duracağım.
Evet arkadaşlar.
Sen neredesin?
Oo, arkadaşlar koşmaktan çok yoruldum.
İkimiz binelim bu sefer. İkimiz binelim bu sefer. Bu sefer ikimiz de.
Başım da çok... Tamam. Dur bir. Dur bakalım.
Hadi şimdi bunlardan.
Şimdi arkadaşlar çok yoruldum.
Ben bunlardan oynamak istiyorum.
Birazcık oturup dinleneceğim.
Ben bunlardan oynamak istiyorum.
Tamam. Enes ya ne yapıyorsun? Sonra oynayamayacağız. Onlardan hiçbir altın kazanmıyorsun ki. Sadece canının sıkılmasını engelliyor. Evet arkadaşlar.
O zaman hangisine gideceğiz?
Şimdi buradan şeyler satın alalım.
Neredesin?
Evet arkadaşlar.
Hangisine gideceğiz? Bundan mı?
Şunu alsam. Arkadaşlar bakın.
Hangi?
Şundan alsam çok iyi olurmuş.
Hangisinden?
Boş ver sen Enes.
Ben de bakmak istiyorum.
Bak gördün mü? Arkadaşlar benim evimde şu kaktüsten var.
Nerede? Hangi? Nerede?
Aa arkadaşlar şu televizyonu çok beğendim.
Ha. Aa!
Hayır hayır, ne yapıyorsun?
Gördün mü? Ben de o tarafa geliyorum.
Evet arkadaşlar şimdi.
Aa, burası kapalımış.
Evet arkadaşlar.
Buradan geçmek yok.
Şimdi ne alsam acaba?
Ben kafamı soktum buraya. Ben buraya kafamı soktum.
Evet arkadaşlar. İkili devasa film kanepesi alacağım.
Ben de oraya geliyorum. Şimdi, şimdi yendik.
Enes'ten çok güzel filmler izleyeceğiz evimizde.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bölüme ışınlanıyoruz arkadaşlar.
Aa, bende bunlardan var. Ne ışınlanıyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi ise size dışarısını tanıtacağım. Bakın arkadaşlar dev robotumuz. İşte bizim dev robotumuz arkadaşlar.
Dev robot da benim. Dev robotta ben varım.
Sen var mısın?
Evet. Dev robot.
Allah Allah, galiba sen ışınlanmadın.
Çıktım ben. Dev robottan.
Dur bir, hemen ben seni de bir ışınlıyorum buraya. Hazır mısın?
Hadi gidelim Uğur Böceği oyununa.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi. Hayır hayır hemen gitmeyeceğiz, gel. Arkadaşlara birazcık göstereceğiz. Arkadaşlar bir sürprizler falan yapacağız size.
Neredesin?
Arkadaşlar Uğur Böceği ile Kara Kedi sezonundayız. Bakın kara kediyim arkadaşlar. Ne kadar da yakışıklıyım değil mi?
Arkadaşlar bakın bu okuman, bu Halk Mod'un motoru.
Sen neredesin kardeş?
Bu Halk Mod. Burada.
Ha, buradasın. Evet, Hawk Moth'un motoru var arkadaşlar. Uğur Böceği motoru.
Halk Mod bir de Halk, bir de bir tane daha Halk Mod var.
Hawk Moth arkadaşlar.
Uğur Böceği karakteri.
Gabriel Agreste, Plagg, Adrian. Ee, bunun adı neydi unuttum. Ee, işte tilki kızmına e, bu e, Marinette.
Tilki kız. Tilki kız.
Hawk Moth'u zaten söylemiştim.
Allah! Ben ne yapıyorum bak?
Bunun adını da unuttum.
Ben bunlara bineceğim. Aa, ben motora bindim.
Nitki mi böyle bir şeydi. Bunun adı Tiki arkadaşlar. A aşçı.
Gel hadi. Ben ne?
Nuru. Tamamdır.
Nero hangisi? Nero hangisi? Bana göster.
Şuradaki bu.
Nero ne yapıyor?
Evet arkadaşlar bu motorcu kostümü, motor ve bebek kıyafeti.
Mira ne yapıyor? Arkadaşlar Mira'yı biliyor musunuz? Küçük çok tatlı bir bebek ama büyüyecek o.
Mira kim?
Hani biliyorsun ya.
Ben bilmiyorum Mira diye birini. Evet arkadaşlar burada bir tanecik uçak var.
Ben gidiyorum ona göre. <laughs> Gireyim mi?
Arkadaşlar burada sürpriz kutularımız var. Bir tanecik alalım.
Ben almak istemiyorum.
Ben alacağım. Arkadaşlar onun adı Trix'miş.
Hadi gel. Hadi gel.
Arkadaşlar ben normalde bitirdim ama oyun bitirmedin diye gösteriyor.
Hadi gel Uğur Böceği oyununa girelim. Hadi gel. Uğur Böceği oyununa girelim.
Bakın bitirdim yani arkadaşlar.
Uğur Böceği oyununa girelim abi.
Tamam abicim gireceğiz şimdi.
Abi neredesin?
Futbol şeyi.
Bir ara alırım arkadaşlar. Şimdi alamayacağım hiç.
Oradasın, görüyorum seni, oradasın. Gel hadi.
Daha Uğur Böceği kostümlerini falan e, tamamlayamadık.
Ben iki dakika dur, ben para alacağım.
Tamam al. Hadi bakalım.
Elmas aldım, para değil.
Hadi bakalım Enes. Giriyorum. Bismillah. Hadi bakalım gel gel gel.
Bismillah.
Allah gideceğiz gideceğiz. Gideceğiz. Çok mutluyum. Aa, ışınlanıyoruz. Arkadaşlar bize bir şeyler oluyor. Aa.
Allah. Boşuna. Ay, Allah.
Arkadaşlar şimdi şuradan gideceğim ben.
Neredesin? Oraya mı? Ben oradan gideceğim. Korkuyorum.
Tamam dur bir.
Beni korkutamam mı?
Ben senin yanındayım, merak etme. Sen beni takip edersen hiçbir şey olmaz. Ee, tabii ben akumalanırsam sen de akumalanırsın. Buradaki hiçbir mucize yok.
Geldim.
Arkadaşlar oyun ipucu bile veriyor yani.
Neredesin sen?
Bize o kadar.
Geliyorum. Lütfen gel.
Tam mucize aldım. Dur bakalım.
Korkuyorum.
Hemen geleceğim, dur. Dur bakalım. Ben o yıldız yerine gidiyorum. Şu an.
Ben de o yıldız yerine gideceğim.
Geldim. Şimdi geleceğim oraya. Ha tamam, burada mısın? Hadi gel beni takip et.
Geldim. Ben geliyorum.
Yok.
Ben gelmeyeceğim. Ben saklanacağım.
Hı. Evet arkadaşlar dördüncü mucize. Evet arkadaşlar dördüncü mucize de alındı. Son tek bir mucizemiz kaldı. O da buralarda falan oluyor. Aa yok ya. Ne? Baş.
Ben...
Yendik!
Yes!
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar yendik.
Yes!
Şuraya oturayım. Oh be yorulmuşum.
Şimdi on.
Neyse neyse. Aa gülüyorum ona. Ha ha ha. İşte böyle ağlarsın Hakmut.
Ben onu öptüm. Ben onu öptüm.
Niye yapıyorsun? O kötü bir adam.
<laughs>
Hakmut kötü bir adam. Neden oh, wow sesleri geliyor Enes? Birileri mi kaybetti? Kimler bize yuğuluyor? Allah Allah. Biz kaybetmedik. Neyse.
Hayır, ağlıyorlar, ağlıyorlar.
Kimler?
Bilmiyorum işte. Başkaları, yabancıları. P K X'de yabancıları.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Neredesin?
Şundan alalım.
Ne, ne yapıyorsun orada?
Şundan alalım. Bir de bundan alalım.
Evet arkadaşlar, şu an galiba size gösterebileceğim bütün oyunları gösterdim.
Ne yapıyorsun? Nereye gittin? Ben evime ışınlanacağım ben.
Hayır, neden evine ışınlanıyorsun? Gel beni takip et. Şimdi daha başka yerlerini de göstereceğiz.
Uğur böceğine gidiyorum.
Evet arkadaşlar, böyle şeyleri kiralayabilirsiniz.
Ben geliyorum. Ben.
Evet merhaba abi.
Merhaba abi. Ben sana bir şey alayım mı?
Şimdi evin içine giriyoruz arkadaşlar ve girdim.
Lütfen iki dakika dur. Hayır, neden geliyorsun ya?
Bana bir şey alma. Hadi sen de gir.
Sen kendime alıyorsun.
Tamam. Arkadaşlar burayı beğendim. Bu Uğur Böceği'nin evini.
Ben de beğendim.
Ama almayacağım.
Ben üste çıktım.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki dolap gibi yeri ben çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de.
Öyle bir odam olsun çok isterdim. Ya böyle pencereler oluyor ya arkadaşlar.
Üst kata çıkalım mı?
Böyle üst katları çok seviyorum. Burası yatak yeri arkadaşlar. Hoppa, şimdi
Da.
çatıdan aa çatıdan atladık.
Benim de gelmem lazım oraya.
Allah Allah.
Ben de çatıya atlamam lazım.
Ben bir kere bu evlerden bir tanesine girmiştim. Hadi Enes. Çık evden abicim.
Evden nasıl çıkacağım?
Öyle ver bakalım sen bana şu telefonu.
Büyüdü.
Evet, Chico büyüdü. Çık Chico, çık Chico. Hadi çık bakalım evinden Chico.
Çık gel.
Evet arkadaşlar. Evlerimize doğru giden bir yol var şurada.
Neredesin?
Gel beni takip et. Evet arkadaşlar. Yok arkadaşlar, şimdi buna hemen girmeyeceğiz.
Gördüm seni. Ben
Arkadaşlar şimdi akumalanmış insanları e, tekrar mucizelerini şey yapacağız.
ben buna girdim.
O yüzden arkadaşlar benim Uğur böceğine dönüşmem lazım. Ya papatya ne yaptın sen ya? Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar Uğur böceğine dönüşeceğim. Kız değilim ama yani arkadaşlar mecburuz. Mecburen, mecburiyetten arkadaşlar.
Arkadaşlar ben burada bir tane parkur geçiyorum.
Şimdi arkadaşlar Enes parkur geçiyormuş. Bizi sattı arkadaşlar. Ama neyse, boş verin. Ben varım arkadaşlar. Kel kaldık.
Hadi ben hayır diyor.
Hemen saç takalım.
Ya ben hadi gideceğim.
Harika oldum.
Ben de gidiyorum ya, gel. Geliyorum bakalım.
Buraya geliyorum anne.
Bundan mı taksam acaba arkadaşlar?
Aa, okulanmış bir tane abla.
Yoksa yok yok. Her türlü bunun. Evet.
Ablaya yardım edeceğim.
Kendi işinizi kurma.
Abi. Evet arkadaşlar. Şimdi hazırım.
Ablaya tıklayamıyorum.
Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Uğur böceği yoyomuzu da alalım. Gel bakalım küçük Akuma. Hı. Evet arkadaşlar ve yakaladık küçük Akuma'yı. Evet, evet. İyi misin? Evet arkadaşlar, şimdi kapatalım yoyomuzu.
Ben burayım. Ben evdeyim. Robota ışınlandım ben.
Şimdi başka akumalanmışlar bulalım arkadaşlar.
Neredesin? Gel. Ben evde bir tane
Denizimiz var arkadaşlar, şöyle bir tane. Birazdan gireriz denizimize.
geldim. Ha, bu sen değilsin. Neredesin sen?
Burada akumalanmış yok. Ben mi? Ben şu an akumalanmış arıyorum.
Neredesin?
Birazdan evlerin oraya da geleceğim.
Ben de evlerin oraya geldim.
Merak etme.
Aha, çakal.
Ha, buradasın.
Burada. Gel. Urbacı olmuşsun.
Evet arkadaşlar. Burada berberimiz var.
Berbere gireyim mi?
Size onu şimdi göstereyim.
Ben
Ama özel görevdeyiz yani. Hemen saçımızı yaptırmayacağız öyle. Berber koltuğumuz.
ben küçük küçük yapacağım.
Berberimiz arkadaşlar. Berber abimiz.
Ben bir küçük küçük yapacağım.
Sadık abi. Sadık abi ne yapıyorsun?
Onlar da Sadık abi değil.
Ay Sadık abi onun adı. Ben koydum adını. Onların hepsini ben icat ettim. Ben Bay Profesörüm. Merhaba. Bu da kuaför Ceyda ablamız. Çok iyi bir ablamız kendisi. Burası. Heh, işte arkadaşlar. Neyse. Çıkalım. Arkadaşlar on yedinci dakikadayız. Arkadaşlar burası pizza dağıtma yeri. Neyse arkadaşlar, bu video çok uzayacak gibi. Öbürkü videoda arkadaşlar akumaları yakalamaya ve P K X D dünyasını tanıtmaya size devam edeceğim arkadaşlar.
Neredesin?
Enes'i de çağırıyorum. İki dakika Enes. Evet arkadaşlar. Enes de geldi. Gör. Şimdi evet arkadaşlar.
Bende ne var senin?
Geçen videoda göstermiyordum.
Onu almak istiyorum. Benden onu almak istiyorum. Ben de ver onu oyuncak.
Her değil o yoyo. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Sizi çok özleyeceğiz.
Arkadaşlar iki dakika durun ama.
Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz yok.
Neden?
Kaplumbağa dedem.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ben mayo yapıyorum.
Kapatıyorum arkadaşlar. Neyse. Bay bay.